İ P M dört yüz S makinemizde program çalıştırma ve referans almayı göstereceğim. Shortcut to Wirecut programına giriyorum. İPRETECH seçeneğine tıklıyorum. No bir seçeneği. Dosyayı aç. Burada yaptığım programları görüyorum. İstediğim programı buradan çağırabilirim. İşi başlat. Kesim yaparken kesmede kalacak. Boşta simülasyon modunda ilerleme. Geri e, bulunduğu yerden iki yüz adım geri gelir. En fazla bin adıma kadar çıkartabilirim. Artı kes, e, kesim başlatırken artı keste kalacak. Eksi kes dersem tersten başlar. Hani böyle gideceğine buradan böyle gider. Durmadan devam et, tek tek. Durmadan devam et de kullanıyoruz bunu. Tek tek dersem buraya gelir durur, buraya gelir durur, buraya gelir durur. O yüzden durmadan devam et de kullanacağım. Bekleme noktası düzenle. At diyorum. Listele dediğim zaman programın bütün adımlarını bana gösteriyor. İlk adımından son adımına kadar. En son adımına tıkladım. Burası. Bir önceki adımı burası. Bir önceki adımı burası. Ben bunu değiştirebiliyorum. Bu yukarıdan ben. elli dokuz yaptım. Buraya geldi. Burada adım sayısı yazıyor. Program bittiği zaman, e, tamamen bitirmeyecek. Burada duracak. Ben tekrardan başlattığım zaman burayı koparacak. Bunu silmek istiyorsam da bekleme noktası düzenleye giriyorum. Seçiyorum. Del diyorum. Buradan kaldırıyorum bunu. Motor eksenleri kilitler. Burada yeşil ışıkları görürüz zaten. Yeşil ışık varsa eksenler kilitlidir. Kumandadan hareket ettiremeyiz. Motora bastığımda yeşil ışıklar söner ve kumandayı hareket ettirebilirim. Genellikle kesim bittikten sonra kilitli oluyor. F yedi yüksek. Burada kırmızı işareti gördük. Yüksekten açıp kapatıyorum. Ee, bu tele akım veriyor. Tel dikliği yaparken kullanıyorum. Manuel kesimde yapabilirim buradan. Frekans, hız parçamın boyuna, malzeme cinsine göre değişiyor. Ee, parçama göre bunları da ayarlıyorum. Simülasyon hızı bu. Buradaki boştanın hızı. Manuele giriyorum. Ekseni hareket ettir diyor. X'e elli yazdığımda artı elli hareket eder. Eksi elli yazdığımda eksi elli hareket eder. Y'ye elli yazdığımda aynı şekilde hareket eder. U da öyle, V de öyle. Buradan da hızını ayarlıyorum. Center merkezi bul, delik merkezi bulma. Ya bu ikisini seçeceğim ya bu ikisini seçeceğim. Ee, fark etmiyor. Hareket yönünü belirliyor.
Dört kenarı kapalı alanın tam ortasını buluyor. Sadece bu açık kalırsa sadece X'te hareket eder, tam ortayı bulur. Sadece bu açık kalırsa Y'de hareket eder, tam ortayı bulur. Otomatik kenar bulma. Otomatik kenar bulma. doksana bastığımda Y'de artı yönde hareket eder. Artı yönde bir kenar bulduğunda kenar bulma tamamlandı der. yüz seksene bastığımda X'te eksi yöne hareket eder. Kenar bulduğunda kenar bulma tamamlandı der. iki yüz yetmiş Y eksi yönde hareket eder. Kenar bulma tamamlandığında kenar bulma tamamlandı der. Sıfırda X'in artı yönünde kenar bulur. Köşe merkezi bulurken burayı kullanabiliriz. Manuel kenar bulma. Alarm tel çalışma bölgesine değiyor. Bunu işaretlersem burada henüz değmedi diyor. Kumandayla en yavaş modda parçaya dokunduğumda bu alarm buraya gelecek. Ee, böyle de bir kenar bulmuş olabilirim manuel şekilde.